Hadi canım, özellikle sen. Gel kızım. Ne olmaz? Olmayan ne ya? Yapar değil mi? Siz de yapıyorsunuz yani. T- Tabii canım, bir sıkıntı yok. Hadi bakalım. Üç, dört. Yazlık sinemadan çıktım. Elim cebimde yürüdüm. Benim kuşum dediklerim şimdi uçup gidenler. Öp beni, öp beni, öp beni, öp sevgilim. Öp beni. Bir daha. Öp beni. Nakarat var, bozma. Öp beni canım sevgilim. Ne güzel oldu ya. Hocam bu son böyle fark etmeden oldu ya. Güzel oldu değil mi? Çiçek. Buradan sonrasında oğlum hangi Türkiye'ye giriyorduk?
Aşkından eridim, muma döndü.
Mumyaya dön.
Evet, mumya, mumyalıyorduk.
Evet. Gazeteye getir, mumyayı yapıyoruz. Gel canım.
Mumyalıyorduk.
Gel benim bir tanem. Gel buraya geliyorsun. Aşkından eridim mumyaya döndüm isimli türkümüzün e, şimdi son partı. Şimdi potpourri ya bu. Şimdi e, sen burada oynayacaksın. Oynarken birden ben burasını hızlı sardırtacağım yönetmene. Sen birden mumya olmuşsun. Böyle belini yapacağız. Hani geri kalanını biz onu bilgisayarda hallettiriyoruz. Değil mi oğlum?
Evet, evet abi.
Getir, getir. Şimdi.
Böyle sarıyoruz bunu.
Hı. Sen mumya oldun artık. Tamam mı? Yapıştır. Hadi oğlum, hadi oğlum. Sar, sar, sar oğlum, sar. Şimdi ben mumya türküsünü söylerken siz de kendi etrafınıza döneceksiniz. Tamam yani öyle döneceksiniz ki ben bilgisayarda onu yaptırabileyim. Hızlı sardıracağım. Bir mumyadan çıkar gibi sevgilimden ayrıldım. Sevgilim dediğim mumya yanımda bitti. Ah sevgilim dedim benim mumya, kendisi oldu bir tumya. Yanımdan kuşlar uçtu, bu da benim bomba. Bomba, bomba, bomba sevgilim. Vallahi bu kız on numara. Bu kız on numara ha. Vallahi bunlar on numara. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Söyle abi.
Gel. Şunları bir cebimize sokalım da.
Ne?
Al şunu bir terimi sileyim ya. Bizdeki bütün işler karşılıklı bacım. Vallahi. Yani bunların hepsi film icabı. Yanlışlık olmasın. Şurada beş bin lira para var. Bir zahmet tutuversen bunu. Bir zahmet tutuver. Ha, ona iyi bak. Kızlar da iyi bak, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Arkadaşımız Gökhan Yıkıkan yine olmadık işlere kalkışıyor değerli Bir Zahmet'i izleyicileri. Bu kez bir mısırcı olarak karşımızda ama görün var ya, mısırdan soğursunuz. İllallah dersiniz. O nasıl illet bir adam öyle? Bir insan mısırla bu kadar çok atraksiyonu nasıl icat eder? Yanıma on kilo mısır alıp Mısır'a gidesim var. Bu kadar güldürmese, bir de sonunda tomarla para vermese hayatta çekilmez. Mısır'ı seven koçanına katlanır sevgili Bir Zahmet izleyicileri.
Haydi süt mısır. Ablacığım bir mısır alır mısınız?
Yok kardeşim.
Ablam bir, bir, bir zahmet bir şey diyeceğim ya.
Yok yok.
Ablacığım.
Yok dedik ya.
Haydi süt mısır. Süt mısır. Haydi taze süt mısır. Haydi süt mısır. Haydi süt mısır. Selamünaleyküm. Haydi süt mısır. Şöyle yer misin abla?
Yemem.
Ha?
Yemem, sevmem ben.
Mısır al.
İstemem.
Mısır vereyim ya.
Ne yapayım mısır canım?
Bir buçuk.
Hayır istemem.
Bir buçuk, bir milyon. Bedava vereceğim.
İstemiyorum.
Haydi süt mısır.
Ay kulağımın dibinde de bağırma böyle.
Ekmek parası ne yapayım?
E ama oturdu.
Ekmek parasını herkes kolay kolay kazanmıyor.
Kazanmasını biliyorsun ama böyle terbiyesizce değil. Nedir o suratıma doğru atıyorsun?
Neyi?
Çekirdeğin sapının şeyini.
Neresini? Ben neyi attım orada ya?
Ay oğlum sen nesin böyle böyle? Hadi git biraz simitini sat.
Abi ben şey...
Hadi geç başka taraflara.
Mısır satıyorum ben, simit satmıyorum.
Simiti sat, mısır sat, çekirdek sat, ne istersen sat. Ama benden uzak dur.
Çekirdek de var. Bir buçuk. Vereyim mi? Al tadına bak. Beğenmezsen vermem valla. Bir milyonu da veririm. Al ya.
İstemiyorum, istemiyorum.
Al al abla.
Ay yetti be.
Al.
İstemiyorum. Al kendi koy onları oraya.
Ha.
Ay başıma bela mısın?
Al çekirdek şey.
Çekil.
Aç de ya. Vallahi bak.
Oğlum istemiyorsam istemiyorum.
Bir yardımcı ol be abla.
Al bunları. Neyine yardımcı olayım?
Sen de bağır bak, ne kadar güzel bir insansın sen de ya. He?
Hayır.
Vallahi gel ki sen de bağır. Belki beraber satarız ya. Bir kere süt mısır diye bağır.
Ha ben geleyim senden beraber mısır mı satayım?
Yo yo oturduğun yerden varsan da olur ya, ben veririm.
İstemiyorum. Çekil git yanımdan.
Allah Allah. Ne var bir, bir şey yapsam be abla? Ha?
Oğlum geldim şurada kafamı dinliyorum.
Benim annem de var.
Ne? E, e ne yapayım?
O da Ankara'da yaşıyor. Şimdi benim annemi de mesela böyle birisi gelmiş olsa, demiş olsa ki sen bana mısır sat.
Ha? Evet.
O da der ki ben mısır satmam der. O da senin gibi yani.
Ha? E daha ne, ne istiyorsun o zaman?
Sen de demek ki bir annesin.
Anla bunu.
He?
Anla bunu.
Hayır anlamaktan değil.
Bırak ben burada sakin sakin oturup birazcık hava almak istiyorum yavrum. Çekil git başımdan.
Tamam burası sessiz sessiz oturayım mı ben? Tamam tamam tamam.
Konuşma ama.
Tamam tamam hiç konuşmayacağım.
Hiç konuşma.
Vallahi hiç sonra konuşmayacağım.
Ha tamam.
Hop revites. Hayatta hep revites olacak abla.
Yani insan yani geri vites olmadıktan sonra çok sopa yersin biliyor musun? Bir insan bir şey söylediği zaman onu dinleyeceksin.
Sen kaç defa sopa yedin acaba?
He?
Bu halinden kaç defa dayak yedin?
Oha, babam beni beş onluk kalasta çok dövdü zamanında ama.
Belli. Yemediğin zaman da arıyorsun demek ki.
Neyi?
Dayağı.
Yok canım ya hiç öyle bir şey yok. Bak, bak ne güzel güldün.
Oğlum, hadi, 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 tamam, tamam, çekil.
Vallahi tam hiç konuşmuyorum ya.
Hadi konuşma lütfen.
Vallahi konuşmayacağım.
Tamam, tamam.
Vallahi tamam bak. Ben de bakın. Siz buralı mısınız? Benim Sivas'ta bir tane abim var. Onun karısı var tabii. İki tane de çocuğu var. Şimdi çocukların bir tanesinin adını Ekin koydular bir tane.
Şimdi buradan ben mi kalkayım gideyim yoksa sen kalkıp gidecek misin?
Nereye?
Yeter, başımı şişirdin. Bana ne senin abinden, karından, şeyinden.
Ama muhabbet ediyoruz.
Ay ne lüzum var?
Gülay abla var şeyde Ankara'da.
Sen,
Onun bir tane kızı olacak biliyor musun?
oğlum bak beni dinle.
He.
Bir kelime daha konuşursan seni polise veririm. Yeter artık be, ne oluyorsun bu kadar? Susacaksın mı? Kalkıp gideceksin mi? Gülme.
Haydi süt mısır. Mısır verin bedava.
Şurada bir rahat oturtturmadın insanı.
He? Mısır verin mısır. Ben seni çok sevdim abla. Sen beni sevdiğinden öyle yaptın değil mi? Ha? Beni sevdiğinden yaptın sen. Al ablacığım.
Şimdi o mısırı kafanda atarım. Çabuk çekil git diyor başımdan. Çabuk.
Bedavaya vallahi para istemiyorum.
Al, vururum kafana.
Ha?
Vururum kafana. Ona göre bak karışmıyorum.
Yok yok şaka yapıyorsun sen. Anladım sen bana şaka yapıyorsun ya. Al al.
Oğlum çek git.
Ya
Çek git kafamın başından.
bedavaya para verme yani.
Para vermeyeceğim.
Hop geri vites.
O ne demek öyle?
Ben kendim hani senden özür dilemek maksadı da yapıyorum yani.
Ha, tamam. Özürünü kabul ettim ama yeter artık.
Tamam işte al ya.
Yet.
Para vermeyeceğim.
İstemiyorum, yeter.
Al bir süt mısır diye bağır.
Öf.
Şş, abla. Ya bir şey yapsaydın be. Abla hadi süt mısır ya. Allah Allah. Ne okuyorsunuz abla? Süt mısır yer misin? Saat kaç? Memleket nere? Hadi süt mısır. O telefonu kaça aldın? Allah Allah. Haydi süt mısır.
Dünyanın deli gibi güldürürken manyak gibi para kazandıran tek programı Bir Zahmet devam ediyor. Gökhan Yıkılkan'ın Deli Mısırcı macerasında ikinci bölüm daha da komik. Canınız mısır istiyor ve mısırcı şekline bürünmüş Gökhan'a bulaşıyorsunuz. Sizi mısır yediğinizde pişman edecek ama. Parayı seviyorsanız sakın kaçmayın.
Of. Abla be. Ne sıcak böyle ya. Oturabilir miyim?
Oturabilirsin.
Sesim gitti iyice ya. Hiç bağıramıyorum abla be. Hiç satamadım. İki saattir dışarıdayım hiç.
Yavrum ben evden karnım tok geldim. Yemeği yedim de geldim. Onun için e, mısır alacak yani yiyemem ki mısır alayım.
Yok sana demiyorum ya. Yok ya. Yok yok sana demedim zaten ya. Seni al diye söylemedim sana ya.
Ama alan olur, aç gelen olur, alan olur. Şimdi çocuklar falan annelerinden isterler, alırlar.
Ya. Yok. Süt mısır diyorum. Süt mısır diyorum, hiç kimse duymuyor ya.
O aç, o anda aç değillerdir. Duyan olur, acıkan alır yavrum.
Allah Allah. Sen birazcık benimle beraber bağırsana teyzem ya. Benim hiç sesim buralara gitmiyor ki. Evladım vardır be.
Yani ben senin yerine mi mısır satayım diyor.
Kiminin parası kiminin duası be abla. Kiminin parası kiminin duası.
Tamam yavrum. Mısır, mısır, süt mısır alan var mı?
Mısırcı. Süt mısır. Ha.
İşte ileri doğru gidersen alırlar. Hadi delikanlı.
Şey ayağa kalkıp beraber yapsak ya teyze be.
Yok yavrum, sen ileri doğru gidersen alır.
Ha? Şurada beraber bağıralım ya. Ben burada durayım da bunun başında.
Yok, bağırdım yeter yavrum.
Ha?
Sen ileri doğru gidersen alırlar.
Hadi ben de buna vurayım da ses olsun.
Bağırdım yavrucuğum.
Vallahi adamlar geliyor falan.
Bak çocuklar geliyorlar, belki alırlar, hanımlar geliyorlar.
Hayır süt mısır.
Bak söyle, söyle alır, alabilirler.
Süt alan çocuk. Abi süt mısır. Bak hiç bana bakmıyorlar.